Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzaktan da olsalar Homo akrabalarımızı ziyaret edeceğiz. Evet, Homo sapieniz ama biliyorsunuz tek Homo biz değiliz. Homo habilis iki nokta üç bir nokta dört milyon yıl önce yaşadı. Latince yetenekli insan anlamına gelen Homo habilis, şimdilik bildiğimiz kadarıyla bizim en uzak akrabamız. Beyni bizimkinin yarısı kadar. Kolları bizden uzun, boyu bizden kısadır. Habilislere ait bulunan fosillerin yakınlarında bulunan taş aletler, onların avcılığının yanında kendilerini savunabildiğini de gösterir. Bu da uzun yaşamın sırlarından biri zaten. Homo rudolfensis bir nokta dokuz milyon yıl önce yaşadı. bir elli bir altmış boy aralığı ile Rudolfensis'in Habilis'ten ayrıldığı düşünülür. Resimde gördüğünüz büyük kafatası Rudolfensis'e, yanındaki ise Habilis'e ait. Rudolfensis'in büyük azı dişleri ve alet kullanmaması onu yakın akrabası Habilis'ten ayıran başka özellikleridir. Sevgili büyük akrabamız yemekleri sıyırırken bir alet değil dişlerini kullanıyordu muhtemelen. Homo ergaster bir nokta sekiz bir nokta üç milyon yıl önce yaşadı. sekiz yüz seksen santimetre küp kafa hacmi olan çalışkan akrabamız Ergaster. Yaklaşık bir seksen boyu ve kılsız yapısıyla çok uzun süre önceden bizi selamlar. Çalışkan büyük akrabamızın bu ünvanı alması pek de haksız değil. Çünkü kendisi yaklaşık bir nokta altmış beş milyon yıl önce el baltası yapıyor ve dahası yemeklerini pişiriyor. Ancak doğal bir ateş mi kullandılar yoksa ateşi kontrol altına alabildiler mi? Bu sorunun cevabı daha yok. Homo erectus bir nokta dokuz milyon yıl önce doğdu, yüz bin yıl öncesine kadar da yaşadı. Geldik dik yürüyen, ateş yakan, avlanan akrabamıza. iki yüz bin yıl öncesine kadar dünya üzerinde olan Erectus, Afrika, Asya ve Avrupa'ya kadar geniş bir alana yayılmayı başardı. bir kırk ile bir seksen boyları ve kırk ila yetmiş kilo ağırlıkları ile Erectus akrabalarımız iyi birer avcı olmanın yanı sıra ateşi avlanmak için kullanmayı öğrenirler. Bu durum sosyalliği geliştirir ve Erectus'un daha karmaşık bir beyin yapısı ortaya çıkar.
Homo antecessor bir nokta iki milyon yıl önce doğdu, sekiz yüz bin yıl öncesine kadar yaşadı. Modern insana benzer yüz hatları ve Latince öncü anlamına gelen ismiyle Antecessor avlandıktan sonra etleri taşıyor, bekletiyor ve tahminen parti benzeri bir törenden sonra yiyor. Bir nevi barbekü partisi de diyebiliriz. Dolayısıyla avlar paylaşılıyor, sosyallik ve iş bölümü oldukça gelişkin. Bizon, ayı, zebra, vaşak da yiyorlar, mamut da. Ancak görünen o ki en çok geyiği seviyorlar. Buraya kadar her şey iyiyken bulunan fosillerdeki kesik ve ezilme izleri yamyamlığa işaret ediyor. Ancak bu yamyamlığın ne kadar sık olduğu belirsiz. Homo heidelbergensis altı yüz bin iki yüz bin yıl önce yaşadı. Büyük akrabası Ergaster gibi el baltası kullanan türümüz mızrağı da bir av aleti olarak geliştirir. Ateş kullanımı konusunda da Erectus kadar usta olan Heidelbergensis, hayvan derilerinden giysi yaptığı, ölülerini gömdüğü biliniyor. Bazı arkeologlara göre ilkel bir dil geliştirmiş olan büyük akrabalarımızın bazıları iki metreye uzamış, bazıları ise birbirlerine şiddet göstermiştir. dört yüz otuz bin yıl önceye tarihlendirilen bir kafatasındaki izler, Homo cinsi arasındaki tür içi ilk fiziksel şiddetin kanıtıdır. Homo neanderthalensis altı yüz bin ila otuz bin yıl önce yaşadılar. Daha otuz bin yıl öncesine kadar dünya üzerinde olan bu çok yakın akrabamız ile aynı tarihlerde yan yana oluruz. Hatta yapılan araştırmalar Sapiens ile Neandertal arasındaki gen alışverişini de ortaya koyar. Yani bir nevi Neandertal torunu olma ihtimalimiz oldukça yüksek. Neandertaller uhu, ilaç yapar ve ateşi kontrol ederek sebzeli füme et pişirirler. Duvara resim çizerler ve dahası kimyasal maddeleri yüzlerine sürerek modaya uyarlar. Ve sıkı durun, ölümden sonra yaşam inancı gelişir. Çünkü ölülerini eşyalarıyla gömerler. Homo Denisova üç yüz bin yıl önceye kadar yaşadı. Demek ki bugünden bir otuz bin yıl öncesine gidebilsek çok enteresan bir dünya ile karşılaşacağız. Çünkü yalnızca biz ve Neandertaller değil, Denisova insanı da hayatta.
Yapı olarak Neandertallere ve bize benzese de D N A'ları üzerinde yapılan çalışmalar Denisova insanının ayrı bir tür olduğunu ortaya koyuyor. Fakat diğer iki türle sosyal ve dahası cinsel ilişki içinde olduğundan kendisiyle de gen akrabalığımız var. Mesela eğer soğuğa oldukça dayanıklıysanız ve çok yüksek dağlarda rahat rahat nefes alabiliyorsanız Sibirya'da yaşamış olan Denisova insanı ile akraba olma olasılığınız çok yüksek. Homo floresiensis yüz bin yıl önceye kadar yaşadılar. on iki bin yıl öncesine kadar dünya üzerinde olan bu türün en belirgin özelliği kısalıklarıdır. on sekiz bin yaşındaki ve otuz yaşındaki bir kadına ait olan fosil yalnızca bir metre uzunluğa sahiptir. Beyin hacmi ise üç yüz seksen santimetre küp olarak ölçülür. Hatta sırf bu yüzden acaba cüce sapiensler mi diye de düşünülür. Ancak edinilen genel kanı her ne kadar insanla ortak ataya sahip olsa da diş ve kemik yapılarından ötürü modern insanın soy çizgisinden ayrı bir yol takip ettiği yönünde olur. Homo sapiens idaltu ve sapiens doksan yedide bulunan ve yüz altmış bin yıl önceye tarihlendirilen Herto adamın özelliklerine baktığımızda aslında bize çok yakın olduğunu görürüz. Beyin hacmi bin dört yüz elli santimetre küp olan Idaltu, yani yaşlı adam, hakkında bilgilerimiz oldukça az olsa da onun Cro-Magnon'u, yani Türkçe deyimimizle mağara adamını bize haber verdiği düşünülür. İçeriğimize son verirken bir ufak not. Paleoantropoloji, yani fosillere dayalı olarak insan türünün çeşitliliğini inceleyen bilim öyle detaylı ve karmaşık ki insanın başı dönüyor dostlar. Bu yüzden en tartışmasız homoları önümüze getirmeye çalıştım. Bir de bu bilim o kadar hızlı ki ben bu içeriği yaparken bile yeni bir keşif olmuş olabilir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve böyle içeriklerin devam etmesini istiyorsanız yorum yapmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.